Selamün aleyküm arkadaşlar. Ben Marifetli Eller Hayriye, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün böyle bir çok hoş bir modelim var. Bakın. İsmi kalp zinciri. Şahane bir model. Tersi böyle. İki yüzlü gibi. Burası düz. Bakın. Bayan bluzlarında, kız çocuklarında yazlık yelek olarak çok hoş. Bayan yeleklerinde yazlık yelek olur. Güzel. Çok hoş bu model arkadaşlar. Gelin beraber başlayalım şimdi. Şimdi böyle bir ipimiz var. Ben bunu bir değerlendireyim dedim. Kağıdı yok ama üstünde Nako Minnoş Baby'den biraz kalın 3,5 numara şiş kullanacağım inşallah. Şimdi gelin beraber başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2 ve 2'nin katlarından oluyor modelimiz. 28 tane falan bir ilmek başlayalım. 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 arkadaşlar. Hemen buraya bir düğüm atalım. İlmeğimiz gevşemesin.
Buraya bir iki sıra bir gidip gelelim arkadaşlar. Arkalı önlü iki sıra örüp modelimizi dökelim. Haroşa örelim. Buraya iki sıra haroşa örüp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Örgümüzün ön yüzüne geldik. Baştaki ilmeğimizi örelim. 2 ilmek, pardon 4 ilmek ördüm baştan. Kenarın düz olması için o şekil gittim. Şimdi bu şekil yapıyoruz. Böyle arkadaşlar iki defa doluyoruz. Pardon arkadaşlar. Özür dilerim, orayı yanlış söyledim. Arkadan alıyoruz. Bu şekil iki defa dolayıp çıkarıyoruz. Hepsini aynı arkadan alıyoruz. Şişimize iki defa doluyoruz.
Bakın arkadan alıyoruz. Düz örer gibi. Şişimizi iki defa doluyoruz. Bakın. İlmeklerimiz hep çift oluyor. Bu şekil. Evet, sıra sonuna geldik arkadaşlar. Bu kenarda da 4 ilmeğimiz kalmış. Onu bu şekil haroşa örelim. Kenar ilmeğimizi örmeden alıp geri dönünce örelim. Şimdi burada arkadaşlar bu kenar 4 ilmeğimizi örelim. Bakın. Şimdi demin doladıklarımızı bir önceki bunu alıyoruz. Bakın. İki defa doladıklarımızı alıyoruz. Bunu içinden geçiriyoruz. Bu şekil örüyoruz. Onu bırakıyoruz. Tekrar bunu örüyoruz. Bakın. İpimiz arkada. Bu şişimizi alıyoruz. Bunu içinden geçiriyoruz. Bakın. Örüyoruz. Bu sırada ipimiz hep arkada duruyor. Bunu böyle bırakıyoruz. Bu ipimizi içinden geçiriyoruz. Arkaya düz olarak örüyoruz.
Bırakıyoruz. İki defa doladıklarımızı şimdi bu sırada bırakıyoruz arkadaşlar. Bakın. İçinden geçirerek arkaya örüyoruz. Bu şişimize takıyoruz. Bakın. İlmeği içinden geçirerek evet arkadaşlar, bakın. Bu şişimizi alıyoruz. İlmeği içinden geçirerek arkaya örüyoruz. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Bakın. Alıyoruz. Bu şişimizi alıyoruz. Arkaya ördük. Kenarda 4 ilmeğimiz vardı. Onu örüyoruz. Kenar ilmeğini örmeden alıyoruz. Örgümüzün ön yüzüne geçtik arkadaşlar. Bunu örüyoruz. Kenarda 4 ilmeğimizi ördük. Aynı işlemi yapıyoruz. Bakın, arkadan alıyoruz. Çok kolay gidiyor arkadaşlar. Zor gibi görünüyor ama çok kolay bir model. Arkadan alıyoruz. İki defa doluyoruz. Arkadan alıyoruz. Her ilmeğe aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar.
Bakın iki defa doluyoruz. Bakın arkadan alıyoruz. İki defa doluyoruz. Evet, sıra sonuna geldik arkadaşlar. Kenarda 4 ilmeğimizi haroşa olarak örüyoruz. Bunu örmeden alıyoruz kenar ilmeğimizi. Kenar o zaman düzgün güzel oluyor bakın. Kenarda 4 ilmeğimizi örüyoruz. Bakın arkadaşlar. Bir önceki sırada doladığımız ilmekler, bunu bırakıyoruz. Bakın, bunu bırakıyoruz. Soldaki şişimizi alarak içinden geçirerek örüyoruz. Bakın. Soldaki şişimizi alıyoruz. Arkaya örüyoruz. Örgümüzün arka yüzü arkadaşlar. Bırakıyoruz. Soldaki şişimizi alıyoruz. Arkaya örüyoruz.
Bakın arkadaşlar, yavaş yapıyorum. İnşallah yararlı oluyordurum. Bırakıyoruz. Soldaki şişimizi alıyoruz. İçinden geçirerek arkaya örüyoruz. İpimiz arkada. İlmeğimizi bırakıyoruz. Kenarda 4 ilmeğimiz var. Onu örüyoruz haroşa olarak. Kenar ilmeğimizi örüyoruz arkadaşlar. Aynı işlemi uyguluyoruz. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Bakın. Arkadan alıp iki defa doluyoruz. Arkadan alıp iki defa doluyoruz. Her ilmeğe aynı işlemi uyguluyoruz. Bakın düz örer gibi alıyoruz. İki defa doluyoruz.
Evet, arkadan alıyoruz arkadaşlar. Burayı biraz hızlı geçtim. Kenarda 4 ilmeğimiz var. Onu haroşa olarak örüyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz. Örgümüzün haroşaları örüyoruz. 4 tane. Bakın bırakıyoruz. Soldaki şişimizi alıyoruz. Arkaya örüyoruz. Bunu örüyoruz, çıkarıyoruz. Tekrar bunu örüyoruz.
Evet, sıra sonuna geldik arkadaşlar. Aynı işlem, aynı ilmekleri, aynı işlem uygulanıyor. Bakın haroşaları örüyoruz. Bakın arkadaşlar, modelimiz çıktı. Ben biraz çoğaltayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz çıktı tamamen. Bakın. Böyle düz olduğu zaman haroşa gittiğiniz zaman arkadaşlar buradan gidip gelin ara sıra, hani toplamasın modeli. Böyle arada bir gidip gelin. Çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni yorum atarsanız sevinirim.